Neşe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın bugün?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Moralin, motivasyonun nasıl?
Mükemmel.
Evet Nur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Dişlerini gördüğün an bitiyor.
Şu var değil mi?
Peki bir güler misin? Güldüğün halini bir görelim. Böyle mi gülüyorsun?
Evet, böyle gülüyorum.
Bir şey var mı?
Ben, ha, onu yapabilirsin ama ses çıktığı an sileriz.
Tamam.
Normalde de nasıl gülüyorsun? Sen bir normal gülüşünü görelim.
Ha, normal gidişim öyle de.
Tamam, şöyle takayım o zaman.
Takmasan daha iyi.
Göremem. <laughs>
Tamam, başla. Videolar.
Dur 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 dur. <laughs> Bir güleyim.
<laughs>
<clears throat> Tamam, hazırım.
Tamam. Bu videoda o zaman kesinlikle dişlerini görmeyeceğiz, tamam mı?
Okey.
Dişler görünmeyecek. Ses çıkmayacak. Böyle kıs, böyle fısır fısır hani böyle <laughs> diye de gülmeyeceksin, tamam mı? Hiçbir şekilde gülmeyeceksin.
Tamam.
Gülümseyebilirsin çok az ama.
Hı.
Yüzünü kapatmayacaksın. Arkana dönmeyeceksin.
Ama şöyle yapabilirim.
Böyle yani gülmeni engelleyebilir. Tamam hadi o da olsun.
Tamam.
Tamam o da olsun. O zaman başlıyoruz. İlk video gelsin mi?
Gelsin.
Evet. İlk video. Kesinlikle dişlerini göstermiyorsun. Gösterdiğin an bit. Arkanı dönmüyorsun, yüzünü kapatmıyorsun, konuşmuyorsun.
Bunu yapamıyor muyum?
Videolarla ilgili yorum yapmıyorsun.
Aa.
Aynen.
Konuşmayacak mıyım hiç?
Video yani tam böyle güleceğin yerde hemen bir şey söyleyip atlatamazsın onu yani. Öyle bir şey yok.
Gülmemeye değil de konuşmamaya dayanamayabilirim. Bunu yapabiliyoruz mu?
Bir bakacağız ona. Çok abartmadan yapabilirsin. Hadi hadi.
Tamam. Evet, hazırım.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz. Dur dur.
Yuh.
Sıra atacak bir. <laughs> Ya biliyordum abi. Biliyordum ama tutamadım ya.
Ya.
Oha.
Merhaba arkadaşlar, bugün birisine aşık oldum. Bugün birisine aşık oldum. Merhaba arkadaşlar, bugün birisine aşık oldum. Merhaba arkadaşlar, bugün birisine aşık oldum.
Üretken bireyleri yetiştirmeyi amaçlayan Batman Üniversitesi'nin Batı Üretken bireyleri yetiştirmeyi amaçlayan Batman Üniversitesi'nin Üretken bireyleri yetiştirmeyi amaçlayan Batman Üniversitesi'nin.
Üretken gençler. <laughs> Şöyle. Teşekkür ediyorum. Kaybettim.
Hangi en komik video hangisiydi sence?
İlk güldüğüm kazandım. Number one.
Şey hava yastığı patlıyor. Orada gidiyordum da ikinci, ikinci de <laughs> üç kere izlesem gene gülerdim ona.